Bölge Müdür Yardımcısı sağ olun Sayın Valim. Cem Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Kontrol şefi Murat Başkanım.
Yani ne kadar varsa şey yapmışlar. Tamam.
Hoş geldiniz. Sağ olsun. Nasılsınız?
Sayın Valim, bizim burada yaklaşık iki aylık bir işimiz kaldı. Üst yapımız, dolgumuzda eksikler var ama o çok sürmez. E bizim S G S'miz, H G S diyelim, R A katılımımız, otoyola katılımımızla alakalı aydınlatmamız, peyzajımız. E, iki ay içerisinde biz burayı bitiririz. Mevsim şartlarımız kışa yaklaştığı için e, bir hafta, on gün böyle ara ara kesintiler olabilir. Biz o bakımdan üç ay diyoruz. üç ay içerisinde biz kavşağı bitirip
Başkanım belediye başladı mı?
Ee, biz şeyi bitirdik.
Parsel.
Kamulaştırmayı falan hepsi bitti yani.
Tamam.
on sekiz
biz de hemen dolguya başladık Sayın Valim.
Aynı yolu genişleterek devam edeceğiz.
kırk metre, evet. Bizim şurada kamulaştırmamız var, kavşak.
Hı.
O devam ediyor. İkisiyle anlaştık, biriyle de anlaşmak üzereyiz. Yolun içinde kalan uygulamadan sonra onların bedelini ödeyeceğiz.
Belediyelerinden sonra e, aşağı mahallenin içinden takip etmiyoruz. Üst taraftan geçiyoruz.
Yok tabii ayrı yerden geçiyor.
Hı hı.
beş kilometre, beş buçuk kilometre yaklaşık olarak şu andaki kavşakla arasında mesafe var Sayın Valim. İnsanlar, vatandaşlarımız daha rahat Osmaniye'nin içine girip çıkabilecekler otoyoldan. Girip çıkabilecekler.
Tabii canım, çok rahatlatacak. Bura bizim işimizi çok kolaylaştıracak.
Evet.
Güzel olur.
Biz şu yolun da uygulamasını bitirdik.
Bu şeye giden yol değil mi? Toprakla değil.
Evet.
Evet, oradan gelen yol şuradan yine aynı şekilde otuz beş metre olarak bu yol geliyor. Burada da tabii yine tren yolu üst geçidi olacak.
Üst geçidi olacak. Bu yolun ucu Sayın Valim, e, Yaver, tren yolunu geçince Yaver Paşa'nın içerisinde mezarlığa dönen yol var ya, oraya birleşecek.
Ha, diğer tarafla diğer tarafla birleşecek. Diğer gelen tarafla.
Evet. Kuzey çevre yoluyla.
Toprağa geçişini alacağız değil mi?
Evet, orada böyle geçsin. Ondan girenler yine bu bizim iş alanından geçiyor. Deprem bölgesi.
Buraya çok uğraştık. Yani çok emek verdik gerçekten.
Bunlar çok gayret gerçekten yolu
Yok çünkü giriş çıkışımız yok. Önemsediğimiz projelerden. İnşallah.
İnşallah Sayın Valim biz bitireceğiz.
Ya ekonomisine de çok katkı sağlayacak.
Yok, kesinlikle.
Doğu Güneydoğu'ya buradan giden insanlar giriş çıkış yapacak. Sakızgediği'nden Osmaniye'mizin ana girişi olacak yol çalışması son hız devam ediyor. Karayollarımız üç ay içinde inşallah bu kavşağı tamamıyla bitirmiş olacak. Devamında da Osmaniye Belediye'miz kamulaştırmasını yaptı. Devamını da Osmaniye Belediye'miz tamamlayacak. İnşallah bu yolun tamamlanmasını çok önemsiyoruz. Çok arzu ediyoruz. Çünkü bu yol tamamlandığında çok güzel giriş ve çıkışına kavuşmuş olacak. Şu anda iki tane giriş çıkışı var ama giriş çıkış denebilecek durumda değil. Giriş çıkış konusunda ciddi bir sıkıntımız vardı. Bu sıkıntımız inşallah Sakızgediği'nden bu yolumuz tamamlandığında çok önemli bir hizmete Osmaniye'miz kavuşmuş olacak. Karayolları Genel Müdürlüğümüze, Ulaştırma Bakanlığımıza, Osmaniye Belediye'mize, yüklenici firmaya, emeği geçenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu yolu da bir an önce bitirip Osmaniyeli hemşerilerimizin hizmetine sunmayı çok istiyoruz.